Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu yirmi yedi Şubat iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı yüz yirmi beş bin yedi yüz on altı, vaka sayısı dokuz bin yüz doksan üç, hasta sayısı altı yüz yirmi bir, vefat sayısı yetmiş bir, iyileşen hasta sayısı sekiz bin dokuz yüz otuz sekiz. Toplam test sayısı otuz üç milyon altmış beş bin üç yüz yetmiş yedi, vaka sayısı iki milyon altı yüz doksan üç bin yüz altmış dört, vefat sayısı yirmi sekiz bin beş yüz üç, ağır hasta sayısı bin yüz seksen yedi, iyileşen hasta sayısı iki milyon beş yüz altmış beş bin yedi yüz yirmi üç. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta kırk dokuz, günlük test ve vaka oranı ise yedi nokta otuz bir. Almanya'da son yirmi dört saatte dokuz bin yedi yüz altmış iki yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam sayı iki milyon dört yüz otuz dört bin dört yüz kırk altıya ulaştı. Bir günde ölenlerin sayısı üç yüz altmış dokuz artarak toplamında altmış dokuz bin sekiz yüz seksen sekize ulaştı.